Arkadaşlar merhaba. Bugün KBS sistemi üzerinden kurum personellerimizin IBAN bilgilerinin topluca nasıl değiştirilebileceği hakkında kısa bir video çekmeye çalışacağım. Bunun için de KBS sistemine giriş yapmamız gerekiyor arkadaşlar ve KBS sisteminde sol menüde şöyle bir seçenek var arkadaşlar. Maaş banka aktarım işlemleri diye. Burada personel IBAN değişikliği diye de bir seçeneğimiz var. Bu seçeneği tıklayıp şöyle bir ekrana ulaşıyoruz. Burada arkadaşlar öncelikle toplu IBAN değişikliği yapabilmemiz için bir şablon yüklü. Şu şablon seçeneğinden bu şablonu indirip bilgisayarımıza kaydetmemiz gerekiyor arkadaşlar. Buraya tıkladığımız zaman sistem bize şöyle örnek bir şablon verecek. Arkadaşlar burada kimlik numarası, adı, soyadı, banka şube kodu, banka hesap no ve IBAN alanı mevcut. Bu şablonu oynamadan, değiştirmeden arkadaşlar personellerimizi bu sütunlara sırasıyla kaydetmemiz ve bu şablonu da kaydedip bilgisayarımızda muhafaza etmemiz gerekiyor sisteme yükleyene kadar. Arkadaşlar bu sırada bu şablonda bir değişiklik yapmıyoruz. Hangi kurumumuzun personelinin IBAN'ını topluca değiştireceksek o kurumdaki personelleri buraya kaydetmemiz gerekiyor. Tabii ki yeni IBAN ve banka şube kodu ve hesap numarası ile. Daha sonra ise KBS sisteminde gene hemen şablonun yanında arkadaşlar bir yükle butonu var. Tabii bu butona tıklamadan önce arkadaşlar şurada bir personel durum diye bir seçenek var. Burayı değiştirmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi buradaki personel durumu çubuğunu açtığımız zaman 3 tane seçenek çıkıyor arkadaşlar. Kadrolu, kadro karşılığı sözleşmeli ve 4B sözleşmeli diye. Hangi statüde personellerin IBAN'ını değiştirecekseniz onu seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Biz burada kadrolu personelin IBAN'ını değiştireceğiz. Onun için kadrolu 657'yi seçmemiz gerekiyor. Daha sonra burada yükle butonumuz var. Bu butona tıklayıp daha önce bilgisayarımıza indirip düzenlediğimiz şablonumuzu arkadaşlar buradan şu ekle butonuyla yüklememiz gerekiyor bu pencereye. Gördüğünüz gibi şu sol altta bir ekle butonu var arkadaşlar. Bu butona tıklayıp dosyamızın yolunu gösterip seçtikten sonra dosyamızı buraya sistem atıyor.
Biz burada bu dosyayı silebiliyoruz, sıfırlayabiliyoruz bilgileri arkadaşlar. Yeniden yükleyebiliyoruz. Veya tamam, bu son hali ise bu dosyayı artık yükleyeceksek sisteme hemen şurada bir aktar seçeneği var. Bu aktar seçeneğini de tıklayıp dosyadaki bilgileri şu pencereye yüklüyoruz arkadaşlar. Bu alana getiriyoruz. Daha sonra ise burada bir kaydetme işlemi yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde iken toplu kaydet seçeneği var arkadaşlar. Buraya tıkladığımız zaman sistem bize şöyle de bir uyarı veriyor. Tamam diyoruz. Şu sağ tarafta gördüğünüz gibi yeşil bilgi var arkadaşlar. Durum bilgisi. Burada veri girişi açık yazması gerekiyor. Eğer dosyamıza kaydettiğimiz bilgilerde bir değişiklik varsa, örneğin bu personeller içerisinde bir 4B sözleşmeli personel bilgisi de varsa arkadaşlar, o personeli şurada seçtiğimiz kadrolu 657 seçeneğinden dolayı kırmızı bir uyarı şeklinde gösterecektir. Onu kabul etmeyecektir sistem. Böyle bir durumda dosyayı yeniden hazırlamamıza da gerek yok arkadaşlar. Hatalı satırı tıklayıp şuradaki sil, sil butonuyla o personeli silebiliyoruz. Ve tekrar toplu kaydet dediğimiz zaman gene burada yeşil veri açık bilgisini görmemiz gerekiyor. Kırmızı bir uyarı alanı kalmayacak şekilde bunu tekrarlayabiliyoruz. Veya gene personelin hatalı bir bilgisi varsa arkadaşlar uyuşmayan, onu da gene sistem kırmızı şekilde bir uyarı verecektir. Gene onu da seçip silmemiz gerekiyor. Eğer dosyamız tamam ise artık bu personellerin IBAN'larını yükleyeceksek sisteme şu pencerede arkadaşlar kaydet işleminden sonra şurada bir muhasebe birimine gönder seçeneği var. Şuradaki muhasebe birimine gönder seçeneğini tıkladığımız zaman şurada gene bize bir uyarı çıkacaktır arkadaşlar. Buraya da evet dedikten sonra bu personellerimizin IBAN bilgileri muhasebeye başarılı bir şekilde gönderilmiş oluyor. Uyarıda da gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar sağ tarafta gördüğünüz gibi muhasebe birimine gönderildi şeklinde bir durum bildirimi sistem bize veriyor. Bu aşamadan sonra bu personellerimizin IBAN değişikliğini sonlandırabilmek için saymanlığımızı arıyoruz ve bu işlemin onaylanmasını talep ediyoruz. Saymanlıkların buna onay vermesi gerekiyor ki arkadaşlar sistemde de bu personellerimizin IBAN bilgileri değişmiş olsun. Bu onay işleminden sonra gene okulumuzun, ilgili okulumuzun personellerin IBAN'ını kontrol ettiğimizde IBAN'ların sizin bu yüklediğiniz şablondaki IBAN'larla aynı olduğunu göreceksiniz. Böylelikle tek tek uğraşmaktan ise topluca bir şekilde bu IBAN değişikliğini okuldaki harcama birimindeki tüm personel için topluca yapmış olacaksınız. Şu aşağı kısımda da arkadaşlar gene bu işlemi yapan kişiye ait bilgileri görüntüleyebiliyorsunuz. Çok kullanışlı bir şablon arkadaşlar. Umarım sizin de işinizi görür. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.